Merhabalar. Konumuz özofagus kanseri. Konunun sunumunu önce bir olguyla başlayıp daha sonra hastalıkla ilgili epidemiyolojik ve klinik verileri sunmak, tanı, evreleme, tedavi ve korumayla sonlandırmak şeklinde olacak. Olgumuz 47 yaşında erkek hasta. Midede yanma, ekşime, bulantı, kusma, geğirme ve epigastrik bir rahatsızlık hissiyle birlikte progresif olarak ortaya çıkan disfaji, iki kez de kanlı kusma olması üzerine başvuruyor. 20 yıldan beri reflü hastalığı varmış. 10 yıl önce hiatal herni saptanarak Nissen fundoplikasyonu yapılmış. Aralıklarla göğsünde yanma devam ediyor. Ve bu arada 5 ayda 14 kilogram kadar zayıflamış. Bununla beraber hastanın ilave bir hastalığı yok. Fizik muayenesinde epigastrik bölgede ağrı nedeniyle huzursuz bir hasta. Orada bir hassasiyeti var. Bununla beraber kaşektik görünümde. Fakat herhangi bir organ sistemiyle ilgili pozitif bulgusu yok. Karın serbest, organomegali yok. Epigastriumda bir ağrılı kitlesi yok. Vital bulguları stabil hastanın. Endoskopi yapılıyor. Endoskopi acil şartlarda yapıldığı için değerlendirme suboptimal. Mallory-Weiss yırtığı oluyor ve buna bağlı kanaması nedeniyle de o alanda bir ülserasyon saptanıyor. Ama değerlendirme suboptimal. Distal özofagusta bir Barrett özofagusu da dikkat çekiyor. Midesinde bir patoloji, gross bir patoloji saptanmıyor. Şöyle baktığımızda aslında Barrett özofagus, distal özofagusta normalde olması gereken skuamöz epitelin yerini kolumnar epitel almasına Barrett özofagus adı veriyoruz. Kronik özofageal reflünün en şiddetli histopatolojik sonucudur. Ve bu alandan özofagus adenokarsinomu gelişir. Yakından baktığımızda skuamokolumnar bileşke, yani Z çizgisi, bunun üzerinde skuamöz hücre, hemen bu kolumnar bileşkenin altında da gastrik bir epitel olması gerekirken burada alt özofagus sfinkterine kadar olan alanda kolumnar bir metaplazi görülür. Bu bazen bütünüyle Çepeçevre bu kolumnar metaplaziyi görürken bazen dil şeklinde olabilir. Bazen ada şeklinde olabilir. Barrett özofagusu 50 yaş üzerindeki kişilerde daha sık görülüyor. Bu konjenital bir patoloji değil, edinsel bir patoloji. Ancak ki hastalar arasındaki farklılık olayın adenokansere dönüşmesinde muhtemelen genetik bazı problemlerin de bazı yatkınlıkların da rolü olduğu söylenebilir. Barrett özofagusunda herhangi bir sorun olmaz. Hatta özofajiti olan, reflüsü olan bireyde Barrett geliştiği zaman artık semptomlar tamamen ortadan kalkar. Eğer bir semptom varsa reflüye ait semptomlar olabilir. Tanı aslında Barrett'te tanı çok zor değil. Bununla beraber hiatal herninin varlığı, özofajitin varlığı tanıda yanılsamalara yol açabilir. Burada şekilde de gördüğünüz gibi kolumnar epiteli kırmızı, kadifemsi, skuamöz epiteli ise açık parlak renkli olarak görmekteyiz. Hastaya dönersek kanaması durdu. 48 saat sonra yeniden hastaya endoskopi yapıldı. İkinci endoskopide tam gastroözofageal bileşkede malin görünümlü bir ülsere lümene protrüze kütle izlendi. Bu alandan biyopsiler alındı. Yanı sıra kütleyle beraber hastanın bareti de mevcuttu. Evet. Alınan biyopside az diferansiye adenokanser saptanıyor. Yani olay hemen daima reflü zemininde gelişen Barrett zemininde gelişen bir adenokanser. Özofagus kanseri aslında ağırlıklı olarak skuamöz hücreli kanserdir. Son giderek artan reflü yakınmaları ve reflü hastalıkları skuamöz ile adenokanseri neredeyse eşitlemiş durumda. Özellikle Batı ülkelerinde. Skuamöz hücreli kanserle adenokanser arasında bazı farklılıklar vardır. Erkek kadın oranı her ikisinde de erkekler tarafından artmıştır. Adenokanser daha erken yaşta görülür. Adenokanser distal özofagusta lokalize iken skuamöz hücreli kanser orta özofagus bölümünde ağırlıklı olarak görülür.
Adenokanser için risk faktörü kronik reflüdür. Bunun zeminde gelişen Barrett ve o zeminde gelişen adenokanser. Prognozu daha iyidir. Oysa skuamöz hücreli kanserde sigara, alkol, akalazya gibi risk faktörleri vardır. Prognozu daha kötüdür ve kötü beslenme skuamöz hücreli kanser için daha ciddi bir risk faktörüdür. Aslında skuamöz hücreli kanser için 5S bulgusu dediğimiz sepsis, smoking, sifilis, alkol içecekler yani spirits ve spice 5S bulgusu olarak kronik bir iritasyon sonucu oluştuğu iddia edilir. Prekanseröz durumlar Barrett, akalazya, ektopik gastrik ve önceden radyasyona maruziyet prekanseröz durumlar oluşturur. Adenokanser için ifade etmiştim. Barrett özofagusu en önemli risk faktörüdür. Yanı sıra obezite, sigara diğerinde daha fazla olmak üzere burada da artmıştır ve özofagusun asite artmış maruziyeti rol oynar. Helicobacter pylori'nin rolü nedir? Koruyucu mu? Belki de. Helicobacter pylori sıklığı azaldıkça adenokanser sıklığının arttığı görülmektedir. HP enfeksiyonu özofagusu reflüden ve onun komplikasyonlarından acaba koruyor mu? HP enfeksiyonu pangastrit ve gastrik asit sekresyonunda azalmaya neden olur. Duodenal ülserleri antibiyotikle başarıyla tedavi edilen hastalarda reflü özofajitinin daha fazla arttığı iddia edilmektedir. Skuamöz hücrelide ise sigara ve alkol en önemli risk faktörüdür. Yanı sıra düşük sosyoekonomik durum, diyete ait nitrozaminler, salamura sebzeleri, toksin üreten mantarlar, çok sıcak yemek ve içecekler, çay gibi risk faktörüdür. Altta yatan özofagus hastalıkları en önemlisi bu alanın kostik maddelerle strüktüre uğraması, tilozis, HPV serotip 16 ve akalazya skuamöz hücreli kanser için risk faktörlerini oluşturur. Ayrıca genetik anormallikler de sayılabilir. Skuamöz hücreli kanser en yaygın olanıdır. Özofagus orta kısmında daha sıktır. Adenokanser alt kısımda daha fazla görülür. Tüm ölümlerde, kanser ölümlerinde 7. sırada yer alır.
Kliniğe baktığımızda yutma zorluğu, ağrılı yutma, iştahsızlık, kilo kaybı ve kusma temel semptomları oluşturur ve bunlar sıklıkla tanıdan 3-4 ay önce başlar. Dikkatli olan bir hasta hemen başvurabilir. Değilse bunları günlük dispeptik yakınmalarla ilişkilendirerek ne yazık ki hastaların büyük bir kısmı geç başvurur. Komplikasyon olarak kaşeksi, malnütrisyon, dehidratasyon, anemi, aspirasyon pnömonisi ve komşu organlara veya uzak metastazlar şeklinde komplikasyonlar ortaya çıkar. Tanıda öykü şüphesiz ki hastaya yapılacak olan işlemi belirlemeye sağlar. Fizik muayenede ileri evrede metastatik olan hastada bulgu saptanabilir. Laboratuvarda anemi gibi hastalığa sekonder gelişen değişiklikler görülebilir. Serolojik markerlardan özofagus için spesifik bir marker yoktur. Tanıda özofagus baryumlu grafi artık kullanılmaz. Tanı değeri %33'tür. Esas tanı endoskopi ve alınan biyopsi ile konur. Endosonografi hastalığın evrelemesini sağlar. Erken evre hastalıkları anlamada kromoendoskopi yapılabilir. Kromoendoskopide Lugol boyası kullanılarak bunlar neoplastik hücreler glikojenden yoksundur ve Lugol boyası almaz. Dolayısıyla erken evrede hastalığı bununla saptayabiliriz. Tanıda tek bir biyopsinin %93 duyarlılığı varken biyopsi sayısı arttıkça duyarlılık artar. Bazen endoskopik olarak benin düşünülen lezyonların malin geldiği de unutulmamalıdır. Bu nedenle de saptanan her türlü lezyondan mutlaka biyopsi alınmalıdır. Endoskopide bir ülsere alan mesela veya burada olduğu gibi lümene hafif protrüze bir alan. Burası daha belirgin. Ayrıca tanıda peptik özofajitten mutlaka bunu ayırt etmek lazım. Korozif madde alımına bağlı olabilir veya diğer malign hastalıklar, akalazya olabilir. Özofagus varisleri özofagusun motor fonksiyon bozukluklarından ayrılması gerekir. Evrelemede TNM sınıflaması T tümörün özofagus duvarı boyunca olan ilerlemesini, L lenfatik yayılımını, N, M de metastazları yansıtır. T1 ise karsinoma in situ, T1A olduğunda tümör lamina propria veya muskularis mukozada, B'de 1B'de tümör submukozadadır. T2'de tümör muskularis propria tabakasına ulaşmıştır. T3'te adventisiye, T4A'da tümör Plevra perikard azigos, B'de ise aorta trakeaya invaze olmuştur. N1'de bölgesel lenf nodu tutulumu yoktur. N2'de ise vardır. M1'de tespit edilen metastaz yok. M2'de tespit edilen metastaz var. Burada T evresini daha şematik olarak görmekteyiz. T1, TIS dediğimiz in situ karsinom, intramukozal karsinom bir anlamda endoskopik tedaviler için en uygun hastayı oluşturur. T1A tümör intramukozaldır. Lamina propria ve muscularis mukozayı sadece tutmuştur. Submukozaya geçmemiştir. Bu grupta tartışmalı olmakla beraber, risk olmakla beraber eğer endoskopik ultrasonda lenf nodu tutulumu yoksa bu hastaya da endoskopik submukozal diseksiyon yani endoskopik tedavi yapılabilir. Ama T1B'den itibaren artık endoskopik tedavi yapılamaz. Buna göre skuamöz ve adenokanserin evrelemesi yapılır. Tedavi bu evrelemeye göre oluşturulur. Tedaviler endoskopik tedaviler, cerrahi, radyoterapi, kemoterapi olarak sınıflandırılabilir. Eğer tümör in situ karsinom, intramukozal yani lamina propria ve sadece muskularis mukozaya invaze ise o zaman ESD yapılabilir. Tekrar söylüyorum. T1A'da endoskopik ultrasonla lenf nodu olmadığı gösterilerek bu yapılır. Eğer yapılamıyorsa özofajektomi, lenfadenektomi yapılır. T1B'de özofajektomi ve lenfadenektomi. Stage 2A ve B neoadjuvan kemoterapi veya neoadjuvan kemoradyoterapi sonrasında özofajektomi yapılır. Stage 3'ten itibaren ise palyatif tedaviler yapılır. Cerrahi için ön koşul hastalığın krikofarengeus'un 5 santim uzağında olma şartı aranır ve tümör 5 santimden küçük olmalı. Tek başına eğer cerrahi yapılıyorsa 5 yıllık sörvi sadece %20-25'tir. Kemoterapinin tek başına sörviyi uzattığına ait bir etki gösterilememiştir. Lokal ilerlemiş kanserlerde radyasyonla kombine edilebilir. Evre 4 hastalıkta tek başına uygulanabilir.
Kemoterapide sisplatin ve 5-fluorourasil yanı sıra farklı rejimlerde kullanılabilir. Radyoterapi radikal olarak pre-op, post-op veya kemoradyoterapi şeklinde yapılabilir. Palyatif olarak eğer hastada ciddi bir daralma ve yutma zorluğu varsa stent takılabilir. Korunmada mutlaka sigara ve alkolün kesilmesi, yüksek miktarda taze sebze meyve tüketilmesi, çok sıcak, çok soğuk yemekten kaçınılması, aspirin ve nonsteroid antiinflamatuar kullanımı önerilebilir. Bir sorumuz var. Özofagus tümörünün T evresini değerlendirme en başarılı yöntem hangisidir? Baryum, pozitron, bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans, endosonografi.